Selen Teksöz ismi günümüz YouTube dünyasında pek bilinmese de 2016-2017 yılları arasında oldukça popülerdi. Attığı her video dönemine göre oldukça iyi izlenmeler alıyordu. Özellikle yaşadığı dramalar sayesinde kanalı hızla yükselmişti ve bu kadar hızlı bir çıkış o zamanlarda pek rastlanan bir şey değildi.
Arkadaşlar, kesinlikle doğru değil. Şuna eminim bak, yani şu video başlamadan tüh anasını satayım, Abuzer kolu gibi kulaklığım var, saçlarımı şöyle mi koysam, böyle mi koysam?
Bu da onu fazlasıyla dikkat çekici bir figür haline getirmişti. Ancak her şey Selen için bu kadar iyi giderken 2018'den sonra hiçbir açıklama yapmadan YouTube'a video atmayı bıraktı. Zamanla bütün videolarını gizliye çekti ve adeta gözden kayboldu. Peki her şey yolunda görünürken Selen neden YouTube'u bıraktı? Gerçek sebebi neydi? Bugün sizlere Selen Teksöz'e ne olduğunu ve neden YouTube'u bıraktığını anlatacağım. Ancak videoya başlamadan önce belirtmeliyim ki bu videoda paylaşacağım tüm bilgiler internetten herkese açık kaynaklardan alınmıştır. Yani gizli ya da özel bir bilgi sunmuyorum. Öncelikle Selen Teksöz'ü tanımayanlar için Selen Teksöz'ün kim olduğunu ve nasıl bir zamanların çok popüler YouTuber'larından biri olduğunu anlatayım. Selen 31 Ağustos 2000 yılında Amerika'da dünyaya geldi. Çocukluğu ise genellikle İzmit ve Kıbrıs'ta geçti. 15 yaşına geldiğinde ise bir YouTube kanalı açmaya karar verdi ve 24 Ağustos 2015'te YouTube kanalını açtı. Düzenli bir şekilde video yüklemeye ise 2016'nın Haziran ayında başladı. Selen kanalına oyun videoları ve kamera karşısında konuştuğu vlog tarzında videolar yüklüyordu. Kanal yavaş yavaş yükselirken Selen'in Mervan'ın videosuna konuk olması Selen'e o kadar çok abone kazandırmıştı ki Selen'in kanalı 19 Ağustos'ta 5617 aboneyken Mervan'ın videosundan bir gün sonra neredeyse 15.000 abone kazanarak 20.000 aboneye, 2 gün sonra ise 50.000 abone olmuştu. Selen kanala gelen bu büyük ilgiden sonra gaza gelmiş olacak ki 50.000 abone olduktan sadece 2 gün sonra Türkiye'de nasıl kız YouTuber olunur adında bir video yayınlıyor. Selen'in bu videosu o dönemlerde parlayan ve Türkiye'yi eleştiri konseptiyle tanıştıran Yorekok'un radarına yakalanıyor. Yorekok 1 Eylül'de Selen'e bir eleştiri videosu yayınlıyor ve sanırım aynı günde Jahrein Selen'in videosunu yayında izleyip dalga geçiyor. Selen de bunun üzerine iki tane açıklama videosu çekiyor. Sanırım bir tanesi Yorekok'a ve diğeri de Jahrein'e. Bu iki açıklama videosunda Selen ne diyor bilmiyorum çünkü videoları bulamadım. Drama tarzında şeyler insanların çok hoşuna gittiği için Selen'in kanalı bu dönemde yine çok hızlı bir yükselişe geçiyor ve kanalı bu dönemde 100.000 aboneye ulaşıyor. Ancak şöhretin pek de parlak bir yanı yok. Selen sosyal medyada antipatik biri olarak görülmeye başlıyor. Videoları yüksek izlenmelere ulaşsa da beğeni oranları genellikle dislike'ın gerisinde kalıyor. Ama her şeye rağmen Selen kanala devam ediyor. Ta ki 2018 yılına kadar. Selen 2018'in Temmuz ayından sonra kanala video yüklemeyi tamamen bırakıyor ve adeta gözden kayboluyor. Güncel olarak kullandığı Instagram hesabını da kapatarak tamamen sosyal medyadan çekiliyor.
İlk olarak Selen'in o dönemki yakın arkadaş olduğu YouTuber'lara ulaşmaya çalıştım ama hiçbirine ulaşamadım. Galiba hala ünlü değilim. Daha sonrasında internet üzerinden Selen'in sosyal medya hesaplarını biraz aramaya başladım. Kendisine ait olduğunu düşündüğüm bir Facebook hesabına yine o dönemlerde yayın yaptığı bir Twitch kanalının linkini paylaşmış. Bu linkteki hesap silinmiş ama sanırım o zamanlarda Selen'le bir yayın yapmışlar. Biraz daha aşağı indiğimizde ise Selen Instagram'a attığı postu SS alıp Facebook sayfasında paylaştığını görüyoruz. Çok belli olmasa da Selen'in bu Instagram postunu yayın açtığı kişi de beğenmiş. Ekran görüntüsünü Selen'in aldığını düşünürsek o dönem bu kişiyle Selen YouTube'a devam ettiği zamanlarda takipleştiğini anlayabiliriz. Bu nedenle de bu kişinin Selen'in yakın arkadaşlarından biri olabileceğini düşündüm ve hemen ona ulaştım. Fakat kendisi Selen'le bir zamanlar çalıştığını ancak şu anda herhangi bir iletişimi kalmadığını söyledi. Bu noktadan sonra Selen'i biri aracılığıyla bulmamın imkansız olduğunu düşündüm ve o yüzden direkt Selen'i araştırmaya başladım. Selen'in kanaldaki vlog videosunu izlediğimizde Selen'in bir kız kardeşi olduğunu ve annesinin ismini öğreniyoruz.
Annem. Tanıyor musunuz? Gülsen Teksoz.
Annesinin isminden annesinin sosyal medya hesaplarını hemen bulabildim. Bu noktadan sonra Selen'in bütün akrabalarını kolaylıkla buldum. Hatta Selen'in küçüklük fotoğraflarını da buldum. Bu kısımda biraz kafam karıştı çünkü kim Selen'in neyi oluyor, ilk başta bunları çözmem biraz zamanımı aldı. İlk olarak annesinin sosyal medya hesaplarını incelemeye başladım. Çünkü Selen'in kanaldaki vlog videosunun yorumlarında Selen'in annesinin vefat ettiğini ima eden birkaç yorum görmüştüm. Maalesef ki bu iddialar doğruymuş. Selen'in annesi akciğer kanseriyle 1 yıl 3 ay mücadele etmiş. Ancak 22 Temmuz 2019'da hayata gözlerini yummuş. Annesinin sosyal medya hesaplarından Selen'in kız kardeşinin sosyal medya hesaplarını da kolaylıkla buldum. Şansıma Selen'in kardeşi Instagram'a yeni bir story atmıştı ve böylelikle de hesabın güncel olarak kullanıldığını anlamış oldum. Hikayede Selen'in kardeşi kalabalık bir mutfakta beyaz önlükle yemek yapıyordu. Giydiği önlüğe dikkatli bakarsak bize göre sağ tarafında bir logo var ve bu logo mutfaktaki gençlerin hepsinde var. Logoyu araştırdığımda Kıbrıs'ta bir okula denk geldim. Selen'in kardeşi gastronomi okuyormuş. Okulda Selen'i arattığımda ise Selen'in bu okulda mimarlık okuduğunu gördüm. Yani abla kardeş aynı okulda okumuşlar. Ama Selen 2000 doğumlu olduğu için bu okuldan çoktan mezun olmuş. Bu yüzden de Selen bir firmada çalışıyor olabileceği için Selen'in LinkedIn hesabı olup olmadığına baktım ve LinkedIn hesabını buldum. Burada Selen'in güncel olarak çalıştığı yerde yazıyor. Şirketin adını söyleyemesem de çok basit bir şekilde çalışma mantığı şu şekilde. Öğrencilerin kariyer gelişimi için doğru noktaları bulan, X bir sermayeyi alıp X bir paraya dönüştürmesine yardımcı olan bir şirket. Ayrıca internette Selen'in Londra merkezli bir şirkette satış sorumlusu olarak çalıştığını buldum. Belki de iki şirkette çalışıyor olabilir. Bu noktadan sonra Selen'in YouTube'u neden bıraktığını anladım ve düşündüğünüz gibi abartılacak bir alt hikayesi yok aslında. Selen 2000 doğumlu olduğu için 2018 Selen'in sınav yılıydı. Görünen o ki sınavdan sonra YouTube'u bir kenara koyup hayatına ve geleceğine odaklanma kararı almış. Kısaca eğlenceyi bırakıp gerçek dünyaya adım atmış. Toparlamak gerekirse Selen'in sosyal medyayı bırakmasının arkasında çok derin bir hikaye yok. Ama kimi zaman internette kaybolan isimlerin arkasında dramatik bir hikaye ararız. Ancak bazen gerçek hayat en basit haliyle karşımıza çıkar. Yani insan büyür, öncelikleri değişir ve hayat farklı bir yöne evrilir. Selen de tam olarak bunu yaptı.